दे कोई जान भी अगर, दिलबर पे हो न दिलबर पे हो न कोई असर। हो या रब्बा दे दे कोई जान भी अगर, दिलबर पे हो न दिलबर पे हो न कोई असर। हो प्यार है या सजा है मेरे दिल बता, टूटता क्यों नहीं दर्द का सिलसिला। कैसा है सफर वफा की मंजिल का, ना है कोई हल दिलों की मुश्किल का। धड़कन धड़कन बिखरी रंजिशें, सांसें सांसें टूटी बंदिशें। कहीं तो हर लम्हा होठों पे फरियाद है, किसी की दुनिया चाहत में बर्बाद है। या रब्बा दे दे कोई जान भी अगर, दिलबर पे हो न दिलबर पे हो न कोई असर।
Ne sanıyorsun Zain? Böyle çocukça şeyler yaparak kalbimi tekrar kazanabileceğini mi? Sana göre her şey şakadan ibaret, öyle değil mi Zain? Evliliğimiz senin için şakaydı. Boşanmamız da şakaydı. Bütün bu saçmalık da öyle. Beni çok incitiyorsun Zain. Acı çektiriyorsun. Neden her şeyi bu kadar çabuk unutayım? Niçin? Niçin seni affedeyim Zain? Beni küçük düşürdün. İlk boşanma ilamını bana dayımın mezarı başında verdin.
Ben Zain Osman Abdullah. Alya Zain Abdullah'ı boşuyorum.
Sonra şirkette ikinci boşanma ilamını herkesin önünde vererek beni aşağıladın.
Alya Gulam Haydar. Bugün sana ikinci kez boş ol diyorum.
Ama ben bütün acımı içime attım. Sana yalvardım Zain. Son boşanma ilamını verme dedim. Beni biraz olsun sevdiysen lütfen dinle beni. Son boşanma ilamını sakın verme. Gerçeği öğrendiğin zaman kendini asla affetmeyeceksin Zain. Ve bunun bedelini ikimiz de ödemek zorunda kalacağız. Ama sen ne yaptın? Son boşanma ilamını vermek için hiç vakit kaybetmedin.
Bugün sana üçüncü kez boş ol diyorum.
O gece, o karanlık otel odasında hayatım tamamen karardı Zain. Her şeyimi kaybetmiştim. Tutunacak bir dalım kalmamıştı. Yapayalnızdım. Sana en çok ihtiyaç duyduğum anda sen benim elimi tutmayı değil bana sırt çevirmeyi seçtin. Ve şimdi bana yaşattığın acının aynını yaşıyorsun. Bir yıldır beni arıyordun, beni bulmaya çalışıyordun ama bunların hiçbirini benim için yapmadın sen. Bu senin içindi. Niye her şeyi unutacakmışım? Niye seni bu kadar kolay affedeyim?
Çünkü affetmek zorundasın Alya. Ben çok büyük bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Ama beni affetmen için yalvarıyorum. Ben işlediğim bütün o günahların bedelini ödemeye hazırım. Tek istediğim bana bir şans vermen. Seni kaybetmiş olmakla yeterince acı çektim ben. Sen nasıl uygun görürsen Alya. Bana vereceğin her cezaya hazırım. Sana söz veriyorum.
Söz vermek senin eski alışkanlıklarından biri. Ne istersem yapacaksın, öyle mi?
Ne istersen.
İlk boşanma ilamında sana olan güvenimi yok ettin. İkinci boşanma ilamında beni herkesin önünde aşağıladın. İnsanların önünde küçük düşürdün. Onurumu ayaklar altına aldın Zain. Üçüncü boşanma ilamıyla bütün umutlarımı sonsuza kadar tükettin. 3 sınavdan geçmek zorundasın. 3 boşanma ilamı, 3 sınav. Sınavları geçebilirsen, seni affederim, seni affederim, seni affederim. Merak etme Zerra, gelip resimlerini göreceğim mutlaka, tamam mı? Kendine iyi bak.
Sergio,
Evet efendim.
lobide uyuyabileceğini kim söyledi ona?
Günaydın efendim.
Anlamadığımı sanmıyorum. O buraya geldiğinden beri ikiniz de değiştiniz. MKB şirketinin sahibi olması umurumda bile değil. Ona yalakalık yapmayı bırakacaksınız. Anladınız mı?
Beyefendi, bu işte yeni olabilirim. Ama şunu bildiğimi sanıyorum. Bence köriye yeşil biber koymak çok daha iyi olur. Haksız mıyım?
<laughs> Öyle her istediğini kullanamazsın evlat. Her şey belli miktarlarda ve bizim damak tadımıza uygun olmak zorunda. Bu da tarife sadık kalmakla mümkün. Anladın mı? Anlamadın mı? Sana bir örnek vereyim o zaman. Şöyle ki, çay yerine bunu kullandığımızı düşün. Bu acılı sosu ısıtıp verdiğimizi. O zaman çay olmaz, öyle değil mi? Şimdi anladın mı?
Söylediklerini duydun değil mi? Yanlış malzeme kullandığın zaman aynı tadı yakalaman imkansız olur diyor. Ama sen öfkeni benden değil de onlardan çıkarabilirsin.
Önce sen söyle bana. İlk sınavını vermeye hazır mısın, değil misin?
Bu sadece bir şeye yarar. Seni eve götürmemi geciktirir. Ama ben buna hazırım.
Sergio,
Evet efendim.
bütün sebzeleri ona ver.
Hepsini mi?
Bugün bütün sebzeleri o doğrayacak. 15 kilo patates, 12 kilo domates, 1 kilo yeşil biber ve 10 kilo da soğan.
Sarcu!
Evet efendim.
Hanımefendinin söylediklerinin hepsine fazladan 2 kilo daha ekle. Mutfağa geçelim.
Evet.
Nasıl olmuş efendim? Çoğunu doğradım sayılır. Kalanlar da birazdan bitmiş olur.
Sarju,
No, evet.
soğandan gözleri yaşardı. Git siyah göz bandını getir.
Tamam, hemen getiriyorum.
Devam et. Neden durdun?
Alya kızım böyle parmaklarını doğrayabilir ama.
Bayım dikkat edin. Elinizi kesebilirsiniz efendim.
Ben hanımefendiye güveniyorum Sarju. Kendimi yaralamama izin vermez. Aa!
Sergio, onu hemen motelin dışına çıkar.
Ama efendim.
Dediğimi yap. Bugün biraz yürüyüş yapacak. Benimle. Sen hep güvenden bahsedersin Zain Abdullah. Bugün bunu ilk elden göreceksin. Birine olan güvenini kaybetmek nasıl bir şey anlayacaksın. Bu senin ilk sınavın olacak. Merdivenden çıkmaya başla. Şimdi. Devam et. Devam et. Yukarı gelene kadar vazgeçmek yok.
Alya.
Bana doğru yürü. Bekle. Orada durmanı istiyorum.
Tamam.
Ama düşeceksem eğer sana son bir kez dokunabilir miyim? Hadi Alya. Alya, Zain sensiz bir şey yapamaz, bunu biliyorsun. O yüzden biz hep beraber olacağız. Birlikte yaşayacak, birlikte öleceğiz.
Yardım edin! Yardım edin! Kurtarın beni!
Alya!
Yardım edin! Yardım edin!
Alya!
Hey! Sudan çıkın hemen!
Alya! Alya! Alya!
Hey sen! O kıza ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Ben bir şey yapmadım beyefendi. Kızdan haberim yok bile benim.
Çık oradan! Sana çık dedim!
Ama bak ben o kızı tanımıyorum bile.
Çık dedim hadi! Suyla şaka olmaz, delirdin mi sen?
Bakın, bakın ben o kızı tanımıyorum beyefendi.
Kızları rahatsız ediyorsun.
Ben karımı arıyordum, tamam mı?
Hayır memur bey, bunu bilerek yaptı.
Ben bir şey yapmadım diyorum. Neden bana inanmıyorsunuz ha? Karımı bulmaya çalışıyorum ben.
Kılığına bakan da düzgün biri sanır. Ama terbiyesizin teki.
Kızları rahatsız ediyorsun, bu suçtur bayım.
Ben bir şey yapmadım. Neden anlamıyorsun ha?
Bana bağırma.
Sen kızları rahatsız ediyorsun. Bunu herkes gördü.
Çok haklılar.
Çok ayıp, çok ayıp.
Doğru söylüyorlar.
Yazıklar olsun sana.
Bu yakışık alıyor mu ha?
Ayıp be!
Hey!
Yakışık alıyor mu?
Neden anlamak istemiyorsunuz? Ben bir şey yapmadım. Bakın orada. O benim karım.
Alya! Şükürler olsun bir şeyin yok. Lütfen havuza benimle beraber düştüğünü söyler misin?
Onu tanıyor musunuz? Kim bu adam? Beni havuza düşürdüğünü biliyor musunuz?
Bakın hepiniz beni yanlış anladınız. Bu benim eşim Alya.
Eşin mi? Hangi eş? Kimin eşi? Onu hiç tanımıyorum ben.